Bu sefer.
Neden görücü usulü evliliklerin daha başarılı olduğunu düşünüyorsunuz?
Anam baktığınız zaman öyle oluyor. Yani biz de gördük, geçirdik. O kadarı artık olsun, bir deneyim kazanıyorsunuz. Çünkü insanlar <laughs> kalpleri pırpır birbirleri için çarptıkları zaman biraz tabii akılları bağlanmış oluyor. Her şey güllük gülistanlık. Yani iki gönül bir olunca samanlık seyran olur şeklinde bir söylem vardır. O şekilde başlıyor. E sonra hayatın gerçekleriyle karşılaşınca yavaş yavaş, ama içlerindeki hırsları yoksa eğer, yani o daha iyi, daha iyi, daha iyi. Ama reklamda biz ne veriyoruz onlara efendim? Adam teknesiyle sahildeki evinin rıhtımına yanaşıyor. Karısı ve çocuğu el ele onu bekliyorlar. Ne kadar dramatik bir görüntü. Olabilir mi sizce İstanbul ortamında? Yok, mümkün değil ama biz bunu empoze ediyoruz. E bununla şahlanmış olanlar tabii ki bir süre sonra. Biz tatile nereye gideceğiz diyor. E beş yıldızlı bilmem neye gidelim. E tamam gidelim. İyi ama onun gecesi bin lira. E ne yapalım? Borca girelim. E bir süre sonra e borçlar sen kazanamıyorsun diyor. Ben bunu çok duydum efendim. Ben bu lafı çok duydum. Sen adam mısın lafını da duydum ben. Bu şekilde baktığınızda bu işin çıkarı yok. Ama görücülükte en azından kurallar belli. Siz o kurallar çerçevesinde roller biçilmiş davranıyorsunuz. Birbirinizi zaman içinde sevme şansınız bile var. Çoğu Avrupa evliliği zaten görücü usulü yapılmıştır.
Nasıl yani?
E, Marie Antoinette'in Marie Antoinette'in tabii ki yani evliliğinin siz öyle mi o? Birbirlerini görmeden evlenmişlerdir ve çok sevmişlerdir. Aynı şey İngiltere payitahtı içinde nasıl kurduk ki sistemi zannediyorsunuz? Bunları birbirleriyle tabii ki crossing over yaptık. Eşleştirdik.
Eskiler eskilerde kaldı hocam.
Hayır, bugün de aynı şey geçerli. Çoğu insan birbirini bir kere gördüğünde sever, ona duçar olur. Karısı için gözlerinden hüngür hüngür yaşlar gelen adam da gördüm. Bu ne zaman gidecek diye suratımdan anlam ifadesi çıkartmaya çalışanı da gördüm ben. Ama genelde ortalamada baktığınızda evet, görücü usulünde şöyle bir avantaj var. Roller belli olduğu için ileride başarıyı ya da normu yakalama şansınız yükseliyor. Birbirinizi severseniz oh mu acayip mutlu